Ufak bir iki örnek vermek istiyorum bu hayırlarla ilgili. Kasım ayında 7,5 milyon lira yol ve asfalt çalışması için kredi istedi Sayın Helvacıoğlu. 2020'nin Kasım'ıydı, yalan olmasın. Biz dedik ki bu tarihte asfalt atarsan bu asfalt 1,5 ay sonra bozulur. Olaylı meclis. Siz yolla gittiniz, yolla geleceksiniz falan filan bir sürü konuştu. Ben kendi imkanlarını açacağım dedi. 1 milyonluk bir bütçeyle asfalt attı. 2 ay sürmedi ki kışta görmedik. 2 ay sonra asfalt döküldü. Ve biz o krediyi Mart ayında verdik. Biz vermeyeceğiz de demedik o krediyi. Hayır da demedik bakın.
Siz süresinin yanlış olduğunu.
Biz süresinin yanlış olduğunu, çünkü çok hızlı hareket ettiğini, bu tarihlerde asfalt atılamayacağını söyledik. Mart ayında da bu krediyi verdik. Şimdi hayırlardan biri bu. Bir tanesi işte Erikli ile dertlenen çok insan var ya, Muçev. Muçev'le ilgili de hayır dediniz diyor. Yani sahillerin belediyeye alınması. Yani
O konuda epey eleştiri alıyor hala Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti.
alabilirler. Ben işin meclis konuşmalarını çok dinlemediği için kamuoyu, ya biz de anlatamadık belki. Sizin vasıtanızla bir 5 dakika bunu anlatmak istiyorum. Muçev'le ilgili 3 meclis toplantısında olay çıktı. Muçev dediğimiz bir şirket. Şu anda FETÖ davalarından da yargılanıyor herhalde, bilmiyorum. Birkaç tane haber okudum bununla ilgili. Şimdi bu şirkette verildi ama Çevre Bakanlığı dedi ki siz alın burası. O günün parasıyla 1 milyon 350 bin lira mıydı? Yalan olmasın. Bize dedi ki Sarımsaklı Ayvalık Sarımsaklı örneği var. Biz alalım paramızın yettiğince. Devlet devletten alıyor. Ya tahsilatçılık yaptırıyorlar biz. Alalım paramızın yettiğince. Kumlar halkındır. Ve halka yararlandıralım. Ufak konteynerler koyarak hizmet edelim. Zorlamadan, tel örgü içine almadan ve ücret almadan. Sayın Helvacıoğlu'nun meclis tutanağı burada bakın. Diyor ki Sayın Helvacıoğlu, aynen söylüyorum şimdi. Ben alırım ama ben de kiraya vereceğim. Ben de diyorum ki sen alıp kiraya vereceksen Muçev'den farkın ne? Erikli'nin suyu gelirken bizler hep anlattık. Dedik ki Keşan Belediyesi'nin uyguladığı bir yayla modeli var. Su 3 senede geliyor. Önden ödeme yapıyor. Yaylada öyle oldu. Kendi parasıyla sistem döşeniyor. 3. yılda da su geldi yaylaya. Erikli 25 yıldır su sıkıntısı çekiyor. 1 yıl ya da 2 yıl ödenecek paraya göre yapılabilirdi. Bunu mecliste ben tek tek anlattım. Bilal'e anlatır gibi anlattım Helvacıoğlu'na.